T W S kulaklık. Yani açılımı True Wireless Earphones, yani gerçekten kablosuz kulaklık olan bu kulaklık türü kullanıma sunulalı yedi yıl geçti. Bundan yedi yıl önce iki bin on beş yılında Japon marka Onkyo dünyanın ilk gerçek kablosuz kulak içi kulaklığını tanıtmıştı. Ünlü ses markası Gibson Innovations ile ortaklığın sonucu olan bu kulaklıkların tanıtılması diğer markaları da alevlendirdi elbette ve teknoloji devleri birer birer bu alana girdiler. İlk etapta bu kulaklıkların elbette sorunları vardı. İlk gerçek kablosuz kulaklık olan Onkyo W sekiz yüz B T de dahil olmak üzere pek çoğu Bluetooth bağlantısında sorun yaşanması, kısa pil ömrü, kullanıcıların, e, düzensiz ses kalitesiyle ilgili, e, şikayetleri gibi bir dizi sorunla karşılaştı. İlklerin kaderi zaten genellikle böyle olur. Öte yandan ilk olmalarından ötürü fiyatları da bir hayli yüksekti pek tabii, ancak skalı genişledikçe ve irili ufaklı pek çok markanın bu kategori ürün kazandırması ile beraber elbette sorunlar giderildi yavaş yavaş ve tabii burada geri bildirimlerin önemi var ve sonra daha rahat alınabilecek noktaya ulaşıldı insanlar tarafından. Tıpkı realme Buds T yüz modeli gibi. Bu kulaklığın fiyatı sadece iki yüz kırk altı lira. Yani şu an en rahat alınabilecek gerçek kablosuz kulaklardan biri. Bu fiyat bandına baktığımızda aralarında çok başarısız modellerin olduğunu görüyoruz. En basitinden hiç adı sanı duyulmamış. Gerçekten bilmediğiniz modeller de var. Realme ise baktığımızda diğer taraftan ülkemizde bilinen markalardan biri ve bu anlamda bile maça diğer rakiplerinden bir sıfır önde başlıyor bu fiyat bandına baktığımızda. Realme Buds T yüz modeli. Tekrar söylüyorum. Tasarım olarak baktığımızda AirPods Pro'yu andırıyor bu kulaklık. E, silikon başlıklı bir yapıyı benimsiyor. Son zamanlarda pek, e, çok markanın benzer hamleyi yaptığını görüyoruz zaten. İncelediğim son zamanlarda bütün neredeyse modeller silikon başlıklı oluyor. Piyasada silikon başlıklı modeller ağırlıkta. Bunun sebebi aslında açık. Açık tasarımlı modellere göre bu tür silikon başlıklı kulaklıklar kulakta çok daha sağlam duruyor. Sesi daha yoğun bir şekilde hissettiriyor. Fakat öte yandan benim gördüğüm dezavantajlar arasında ise kimilerinin müzik dinlerken aynı anda dışarıyı duymak istemesi de var. Silikon başlıklar sebebiyle rahat edememesi de. Bu tamamen özel bir konu pek tabii. Benim kişisel tercihim daha çok silikon başlıklı modellerden yana oluyor fakat burada da telefon konuşmalarında sesimin boğulması sebebiyle e, pek sevmiyorum. Zaten kulaklıkta, e, kulaklıkla telefonla konuşmayı pek tercih etmiyorum diyebilirim. Bunun için üst modellerde pek çok teknoloji var. Pek tabii ki o ayrı bir konu. Realme Buds T yüzde de benzer bir teknoloji kullanılmış. Telefon konuşmalarında arka plan gürültüsünü kesebildiği iddiası var bu kulaklığın. Bu kulaklıkta telefon aramaları için yapay zekalı gürültü engelleme teknolojisi yer alıyor. Bu tür T W S kulaklıklarda kulaklık ve dolayısıyla mikrofon ağızdan bir hayli uzak olduğu için çevre gürültüleri ve karşı tarafın sizi net şekilde duyamaması sıklıkla ortaya çıkan bir sorun. Buds T yüzde de bunun olabildiğince önüne geçilmiş. Denediğimde karşı taraf sesimi gayet rahat şekilde duyabildiğini söyledi pek çok telefon görüşmesinde. Fakat elbette günün sonunda hala form faktörüyle sınırlı durumda. Ancak uygun fiyatına göre bu işi kotarabildiğini söyleyebilirim. Bu arada oldukça hafif bir kulaklık modeli. E, kulaklıklar yaklaşık dört gram ağırlığında. Kulakta da rahatsızlık yaratmıyorlar. Müzik çalmadığınızda açıkçası kulağınızda olup olmadığını bile fark etmeniz e, pek mümkün değil. Çok hafifler gerçekten. E, kutu içerisinde bu arada üç farklı silikon e, başlık bulunuyor üç farklı boyda. Rahat ettiğinizi takarsınız. Ayrıca bu e, pasif gürültü önleme için de önemli silikon boyu. Şarj kutusu da kulaklıklarda baktığımızda güzel görünüyor. Plastik malzemeye sahipler pek tabii. Ancak fiyatına kıyasla basit durmuyorlar şöyle baktığınızda, elinize tuttuğunuzda parlak piyano beyazıyla renklendirilmiş. Bu anlamda da ben oldukça sevdim. Öte yandan tasarım ilişkin bir diğer not, kulaklıkta I P X beş sertifikası bulunuyor. Yani suya karşı dirençli yapıda. Tabii ki bu su sıçramaları seviyesinde e, onu söylemek lazım. Yani suyun içine atmayın. Su sıçramalarına karşı dayanıklı. Ancak hiç olmamasından çok daha iyi tabii ki. Buds T yüzün çevresinde dokunmatik kontroller de var. Bunları şarkı değiştirmek ve ses seviyesini ayarlamak için kullanabiliyorsunuz. E, sesli asistanı kullanmak için de aynı şekilde. Hangisine kaç kez dokunarak ulaşabileceğinizi ise Realme Link isimli uygulamadan çözeceksiniz. Bu arada e, bu tuşların herhangi bir gecikme yaşatmadığını da söyleyeyim. Gayet tutarlı çalışıyorlar. Uygulama içinden kulaklığa dair birkaç ayar daha yapabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Bas sesleri yükseltebileceğiniz Bass Boost Plus modu var. E, daha net ve daha tiz ses duymak için yine parlak modu ve dengeli modda mevcut durumda. Bas modu aldığınızda gerçekten de bas tonlarının şiddetlendiğini duyacaksınız. Ancak bence en doğrusu dengeli modda kalmaları. Böylece ses gerçekten dengeli bir şekilde sunulabiliyor. Ses performansı da bu fiyat sınıfı için hiç fena değil doğrusu. Ses seviyesini en yukarı çekmediğiniz süre boyunca gayet keyifli bir müzik sağlıyor. Seviyeyi en yukarı aldığınızda bu sınıf modellerde de çok sık karşılaştığım gibi tiz seslerin kulağa tırmalama sorunu ile karşılaşıyorsunuz pek tabii ki. Ancak bir iki tık sesi kıstığınızda dengesini buluyor. Memnun edecektir kanısındayım. Bu e, ayarda çok güzel bir ses e, tınısı sunuyor. Bu arada güzel bir özellik, kulaklık Google Fast Pair desteği sunuyor. Yani telefonunuza bağlamak için uğraştırmıyor. İlk bağlayacağınızda kulaklığın kutusunun kapağını açtığınızda telefonunuzda ekranda bir pencere açılıyor ve bağlantı tuşuna bastığınız anda bağlantı kuruluyor. Sonrasında da uygulamasından diğer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ha, ek equalizer ayarı olsa iyi olur muydu? Harika olurdu. Fakat dediğim gibi bu sınıf uygun fiyatta True Wireless Sound kulaklıklar arasında pek çoğunda doğru çalışan ve seçenek sunan uygulama bile bulamıyoruz çoğu zaman. O anlamda da realme Buds T yüz güzel bir seçenek oluyor. Mesela ek olarak uygulamada oyun modu da yer alıyor. Bunu da açıp yine oyun oynuyorsanız kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli detay da e, kulaklığın Bluetooth beş nokta üç desteği sunması. Bu sayede seksen sekiz milisaniye gibi oldukça düşük gecikmeye sahip. Bu tip kulaklıklarda e, senkronizasyon kaybı özellikle e, video, oyun, ses arasında muhakkak yaşanır. E, bu kulaklıkta herhangi bir gecikme fark etmiyorsunuz. Bu da bu tip kulaklıklarda çok mühim bir ayrıntı oluyor.
Pil ömrüne geldiğimizde burada da totalde yirmi sekiz saatlik bir çalma süresiyle karşılaşıyoruz. Sadece kulaklıklar altı saate kadar çalma süresi sunuyor. Kutuyla birlikte bu süre yirmi sekiz saate kadar çıkıyor. Gayet makul bu süre bu, bence. E, acil durumlarda on dakikalık şarj ederek iki saate kadar çalma süresi sağlayabiliyor bu arada. E, kutuyla beraber toplam şarj süresi ise bir buçuk saate dayanıyor. Özellikle hızlı şarj benim çok hoşuma gitti. Onu söyleyebilirim. Son olarak değineceğim bir diğer noktada dayanıklılık olacak. Su sıçramalarına tere karşı koruması olduğu gibi e, öte yandan realme ayrıca bu kulaklığı farklı testlere de tabi tutmuş. Mesela altındaki U S B C portuna şarj kablosunu beş bin defaya kadar e, takıp çıkartmaya karşı işte bin, e, bin defaya kadar istikrar testleri yine uygulanmış bu U S B porta. Yine kutu kapağını, şöyle kutunun kapağını on bin e, defaya kadar açıp kapatarak test etmiş. Bunlar gerçekten e, fiyatına göre makul olan bir kulaklık için gösterilmiş ek hassasiyet, kıymet verdiklerinin, ürüne kıymet verdiklerinin bir nişanesi. nişanesi. Evet, açıkçası realme Buds T yüzü ben çok sevdim. Elbette fiyatının da sadece iki yüz elli lira e, dolaylarında olmasının önemi bir hayli büyük. E, bu fiyata çok sayıda özelliğe sahip, performansıyla da e, gayet tatmin edici seviyede. Bu, bu fiyatlara kablolu kulak içi kulaklıkların olduğunu düşündüğümüzde e, bir T W S kulaklıklar arasında tam bir fiyat performans ürünü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim e, T yüzün. E, bu arada çok taze bir model. Geçen ay civarında satışa çıktı. E, o anlamda e, eğer bütçeniz bu aralıktaysa yeni model bir kulaklık istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok şey anlattım gerçekten. Eğer hala kafanızda takılanlar varsa sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Ee, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.